Şanlı Diyarlar'dan herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün mobil artı browser'da desteği olan bir oyunla karşınızdayız. Dungeon Crusher. Ee, oyun clicker bir oyun. Hani tıkladığınız bir oyun. Şu anda ben browser'dan bağlıyım. Ee, telefonda belli bir süre oynadım ama browser'la telefon biraz farklı. Birazcık oyundan bahsetmek istiyorum. Niye? Oyun basit gözüküyor ama değil. Strateji yapmanız lazım ya da para harcamanız lazım. Pay to win olayı var. Ama bir yandan da zevkli bir oyun. Ee, oyunun mantığı ne? Kahramanlarınız var. Bunları, bunları standart esasında açarak, belli özelliklerini kullanarak e, seviye seviye, ben şu anda seksen üçüncü sevi-, seksen üçüncü seviyedeyim. E, beşin katlarında, yani beşte ve onlar katlarında, daha doğrusu beşin katlarında dediğimizde aynı oluyor. Bosslar var. Onlar haricinde her taraf on canavarlık setlerden oluşuyor. Ara sıra böyle kasalar çıkıyor falan. Bunlardan birazcık daha fazla para çıkıyor. Ve gittikçe, e, daha yüksek, e, damage vermeniz gerekiyor. Hasar vermeniz lazım. Ve daha fazla hero kullanmanız gerekiyor. E, neyden başlayayım bilmiyorum. İlk başta zaten yapmanız gereken şey bir yüzüncü seviyenin üstüne geçip oyunu tekrar sıfırdan başlatmak. Yani sıfırdan başlatmak derken topladığınız ruh puanları var. Bakın şurada yukarıdaki nereden bahsedeyim? Şu Glide diye bir şey, e, kahramanlarınızı gelişmek, geliştirmekte işe yarayan bir şey. Damage'ini arttırıyor. Bu, e, potion, e, iksir her şeyde işe yarıyor. Yani olabildiğince elinizde tutun. E, elmas diyorlar, zümrüt diyorlar, taş diyorlar. Bu da arada çıkan şeyler. Bu da belli şeyleri almakta ya da belli buff'ları yapmakta kullanılıyor. Kalp, bu biraz ileri seviyede lazım. Ruh, ruh ise, e, bu canavarları ya da boss'larda çıkıyor genellikle. Etrafında gri dönen bir şey oluyor böyle. E, gri dönen bir hale oluyor. Öldürdüğünüzde bundan ruh çıkıyor. Bu ruhu da, e, daha sonra kullanacağımız artifact'ler var. Kalıntılar. Bu kalıntılar bizim belli özelliklerimizi arttırıyor. İşte, e, saldırı hızımızı arttırıyor. Yok saldırımızı arttırıyor. Ondan sonra işte crit olayımızı arttırıyor. Daha fazla ruh toplamamızı sağlıyor falan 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 diye çeşitleniyor. Onları da göreceğiz. Ee, bir de arada sırada böyle birinden bir şey çıkıp da şöyle gidiyormuş gibi görüyorsunuz. O da buradan malzemeler toplanıyor. Bunlarla belli craftlar yapılıyor. Yani belli eşyalar yapıp, e, şeylerinize giydiriyorsunuz. Neydi onun adı? E, kahramanlarınıza giydiriyorsunuz. Standart aldığınız kahramanlar var. Onlar normal böyle sarı gösteriliyor.
Burada gördüğünüz gibi. Bir de bir şey karşılığı aldıklarınız var. Ee, ya pazardan aldığınız, şuradan pazar var. Burada pazardan aldığınız kahramanlar var. Mesela atıyorum şunlar paralı mesela. Hero Wisher, Hero Aurora falan şeklinde. Bakın burada taşla alabildikleriniz var. Bu taşla alabildiklerinizi zamanı gelince hepsini almanızı tavsiye ederim. Ama ilk başta ben mesela burada aldım, biraz oynadım, ondan sonra e, bu kayda almaya e, karar verdim. Çünkü şey, e, gelişmedikten sonra fazla anlatacak bir şey yok. Anlatıyor, anlatacaksınız da hani gösteremeyeceğim. Bu Feral Hurt ilk alacağınız, böyle dört taşa falan aldınız. Sağlam bir karakter. Hani en azından seviyesi yüksek. Bakın burada yeşil e, kapsamlı. Rare. Bunun bir üstü mavi oluyor. Ondan sonra da sarıya dönüyor. Legend'a dönüyor. Ee, burada işte karakter hakkında bilgiler falan var. Eğer bir özelliği varsa şurada o özelliği var şeklinde. Ve gördüğünüz gibi burada belli eşyaları bulursa upgrade edip yıldızlandırabiliyorsunuz. Şu anda bu hesap çok oyunun başında ama fazla da yapabileceğimiz bir şey yok. Olay nedir? Şimdi bakın mesela ölüyor arkadaş. Gidiyorum işte en üstten kim varsa verebileceğim. Set olarak arttırabilirsiniz. Şuradan bakın ne kadar arttıracağınızı seçebiliyorsunuz. Maksimum diyebilirsiniz. Next dersiniz. Bir sonraki özelliği açacak şekilde yük-, yükseltir. Mesela bastım yüz yirmi beşe direkt yükseldi. Bakın daha hızlı gidiyor. Bir daha bastım bak daha hızlı gidiyor. Bir daha bastım çöt devrildi. Şöyle basalım. Bunları set olarak yükselttikten sonra esas olay en yüksek, yani şuralardaki karaktere fazla vermek. İlk başta olay beklemekle çözülüyor. Ya da buradan watch diyerek, işte diyemiyorum şu anda. Bu reklam bakarak falan buraları yükseltebilirsiniz şeylerde. Ee, ismi neydi? Ee, mobillerde. Ama ya da böyle tıklayarak arkadaşlara. Ha, bu arada görev mi? Ha, şimdi şurası da var. Burada görevler ve benzer şeyler var. Mesela işte neymiş? Episode diye bir şey var. Burada e, birkaç tane görev yapıyorsunuz. Bu zaten sizi bu tarafa yönlendirecek oyun. Girdiğinizde birkaç artifact ve e, bir kahraman alarak çıkıyorsunuz. Oradan alınan kahraman mesela şu. Nerede o? Şu muydu? Şuydu. Sukum Miguel miydi? Hatırlayamadım. Bir tane kahraman vardı. Gitmiş ama. Ya da bana çıkmamış. Şuradan questler var. Bunların belli şartları yerine getirdiğinizde bakın tık tıklıyorum. İşte üç tane iksir geldi. Bu neymiş mesela?
Heh, mesela görevlerden bir tanesi. Burada diyor ki işte Hero Shard al. Hero Shard da işte bazı, buna gideceğiz tekrar. Almamız gerekiyor onu. Bazı hero'ları, kahramanları almanız için mesela bu hero'yu açmanız için kırk tane shard'a ihtiyacınız varmış. İşte bunu yüz elli, bunu üç yüz falan, daha fazlası da var öyle söyleyeyim. Hani şey yapmayın. Şuradan şöyle quest'e tıklayacağım. Şuna tıklayacağım. Buradan gidilmesi gereken yere direkt gidebiliyorsunuz. Bakın burada iksirle shard alınıyor. kırk iksir kullanacağım. Shard'ı aldım. OK dedim. Open dedik. Buradan döndürüyor, döndürüyor, döndürüyor. Ne verdi bana? Sevdim, güzeldir. Agarat mıydı? Öyle bir şeydi bunda da. Agmart'mış. O da yavaştan gelmeye başladı. Bir daha tıklamıyorum bakın. Neden? Şimdi buradan gideceğim Quest'e. Buradan complete atacağım. kırk iksirimi geri aldım. Bunlar çok güzel. Niye? Mesela bu neymiş? Cooldown Magic diyor. Magic'lerin cooldown'u. Bu neymiş? İşte bu Science'ı yapmam lazımmış. Bu neymiş? Clicker'da crit number of yok hit diyor. Hit etmem sadece yetiyor. Bekle kardeşim dur. Bu neymiş? P V P yapmam lazımmış. Tamam. Şimdi iki şeyi yapacağız. Güzel. Şimdi birincisi buradan gelelim. Şurada en üstte kim var? Bum var. Şunu bir yükseltelim şöyle. Bakın biraz daha yükseldi. Şuradan bir girelim. Bu sağ tarafta map var. Bunu sürekli şarj ediyor. Bakın şurada bir şey var. Bunlar da artifactler bulunuyor arkadaşlar. Giriyorsunuz buralara. Kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Bakın şu anda otomatik tak tak tokatlayıp geçiyor. Esasında olay bu. Yani vura vura gidiyoruz. Tabi arada next, next falan tarzında şeyler dememiz gerekiyor. Oyunun sürekliliği için müdahale seni bir şekilde başında tutacak. Burada çıkan paralar çok şey değil. Bu elemanları öldürdükçe bir bonus verecek bize ama bakalım. Bu arada seksen seviyeye gelene kadar P V P ya da şey yapamıyorsunuz. Bakın ne oldu? Ancient bir tane sword verdi. Şimdi bunun ne olduğuna bakacağız ama. Next dedim, çıktım buraya. Bakın şuradan itemlerde miydi? P V P bunlar değil. Artifact bakın. Burada neye yarıyormuş? İşte bizim click damage'ini yüz bin arttırıyor damage'ini. İşte ne arttırıyor? yüzde bir click damage arttırıyor. Bunlar bu arada sevi-, seviyeleri de bir. Bunlardan daha fazla buldukça artıyor bunların seviyeleri.
Yani mesela bakın reset dediğinde yirmi level üstte başlayacak. Yani yirmi birinci level'da başlayacak falan gibi. Oha, boss'a mı geçtik? Geçmeseydik iyiydi. Aha bir tane daha. Şuna geçeyim. Bir tane daha artifact bulduk. Bunları öldürdükçe, bu artifactler arttıkça bizim gücümüz de artacak. Kısacası oyun artifact topla, işte bossları yen, onları yap, yaratıkları öldür, bunlardan soul çıkart. Bakın şu resetleyebilirsem yüz level'ı geçmem lazım bu arada. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, şunun açılması gerekiyor çünkü Dark Ritual'in. Dark Ritual'i bastığımızda bunlar da bizim büyülerimiz arkadaşlar. İşte bu klikleme, işte bu D P S'i yüzde yüz arttırma, bu crit herhalde, evet yüzde elli critical vuruyor. Bu gold drop'unu yüzde yüz arttırıyor, daha fazla para kazancı. Bu bir hamlede çatırt diye D P S gömüyor karşıya. Bu critical olması lazım. Evet, critical damage'i arttırıyor bu. Bu da herhangi bir özelliğinizi iki katına çıkartıyor. Bu da cooldown'u, eee, indiriyordu sanırım. Şurayı bir alalım bakalım neler çıkacak buradan. Şöyle mesela şey yapabiliriz. Biraz tıklayalım. O görev de hallolsun. Çünkü orada dört aşamalı bir görev tablosu var. Birincisinde üç iksir veriyor. İkincisinde sekiz iksir mi öyle bir şey veriyordu. Üçüncüsünde yirmi tane taş veriyor. Elmas veriyor. Dördüncüsünde ise üç tane çekiliş haklı bir sandık veriyor. Ve onun içinden hero'lar çıkıyor. Halelezelelele. Bakın direkt şurada şunları patlattım. Şunu bir alayım. Hop. Tabi bundan altın çıkmayacak ama. Ne çıktı? Mega Machine diye bir şey çıktı. Ben şurada seni de alayım bebe. Alabilirsem. Of, çok güzel olur. Hadi hadi. Bitmeden. Cooldown'lar bitecek herhalde şey olmadan. O zaman bize patlayacak. Hadi be, yapma. Bir tane de şunu patlatayım. Yemedi. Yemedi. Neyse böyle kalabiliyoruz işte. seksen beş level'da kaldık yani. Şimdi ne diyeyim ben? Bakıyoruz şöyle. Yok, buna değil. Şunu indirelim. Tabi bu şeyde birazcık daha kolay. Bir şey de yok. Bu tarafta kaldım. Belki resetlemem gerekecek. Ee, oyunda önemli olan... Allah, bir saniye. Tekrar büyüteyim. Oyunda önemli olan birkaç şey var.
Biri şu Daily Boss. Bu Daily Boss'u günde bir defa kesebiliyorsunuz. yüzde bir şeklinde böyle gösteriyorsa hiç bulaşmayın. Kesemezsiniz. yüzde doksan dokuz ya da doksan beş falan göstersin. Ancak büyüleri açarak doksan beşte olmadı. doksan dokuzda da rahatlıkla kesersiniz. Ama, e, işin doğası şöyle. Bunu kestiğinizde bir şeyin, bir hero'nuzun level'ını arttırmanıza izin veriyor. Güzel bir şey. Şimdi bir saniye. Buradan ben şu görevleri şu anda benim belli şeyleri açmaya çalışıyorum. Ondan dolayı böyle zorluklar çekiyorum ama yapacak bir şey yok. En burada yapabileceğim şey şunu çalıştırmak. Bu ne yapıyor? Sizi dört saat ileriye atıyor. Aynen. dört saatlik sana para kazandırıyor esasında. Olayın özü o. Ama bir yandan da görevi yapmış oluyorsunuz. Şuradan da geri alıyorsunuz paranızı. Aman iksirinizi. Şuradan da beş iksirmiş. Evet, ikincisi. beş iksiri geri aldım. Back dedim. Şuradan level yükseltelim şuna. dokuzda kaldı. Bunu ona çıkartabilsek ikiye katlayacak belki de. Bakın şu ikiye katladı şu anda. yirmi beş, yirmi beşi de aldı. Çok güzel. Şöyle next diyeyim. Kastırmayayım. elli. Başka var mı? iki yüz. iki yüzden dokuz yüze, altı yüze, sekiz yüze çıkıyor. Oralarda işler karışıyor. Şunu yapayım. Bir de şuradan P V P kısmında şunu bir açayım. Umarım faydalı olur. Bakın burada şartlar duruyor bakın. dört tane kahramanın şartı varmış bende. Burada da belli şeyleri yaptığınızda açılan şeyler var. Bunlar size işte D P S olarak geri dönüyor. İşte tıkladığında, para kazandığında şudur budur diye bir sürü tantanası var. Bir de klan muhabbeti var. Ben klan açtım bir tane. Gelmek isterseniz gelin. Ama şuna da dikkat edin. Settings'e bakın arkadaşlar. Benim realm'ım The Oasis of Destiny. Yani bunu değil de başka birkaç tane daha realm var. Onları seçerseniz göremezsiniz beni. Find Clan diyorum zaten. Şurada Türk yazdım mı? seksen level'a geçmeden göremezsiniz bu arada. Ben de göremeyebilirim şu anda. Belki browserlarla şeyler göremiyor mu acaba? Harbi görmüyor ha şu anda. Bilmiyorum. Belki de level resetleme bir şey gerekiyordur yani. seksen level olmadan P V P ya da bir şey yapamazsın diyordu. P V P görüyor mu? P V P de görmüyor. Benim bir resetlemem gerekiyor herhalde de resetleyemiyoruz.
Hah, anneciğine var ya. Bu arada bakın yirmi olmuş ruh. Bir ara bir ruh, ruhlu muhlu bir şey kesmişiz biz. Tamam, köstüre göstüre gidiyor şu anda. Bu arada işte hero açıp buradan yükseltebilmemizi yükselteceğiz. Belki yeni açılır. Daha çok fırın ekmek yiyeceğiz ama. Hadi bak, bu da kırk dokuzda kaldı bak. Hep böyle kritik yerlerde kalıyor. Q'yun üç yüz on ikide falan şey yapmamız lazım. Ya böyle şey de yapabilirsiniz. İşte klike bırakıp falan gidebilirsiniz. Burada böyle keser durur. Ama bence bırakın öldürsün. Yani şöyle bir hafta <laughs> ya da böyle bir telefonunuzda olursa daha rahat. Hani dönüp dönüp bakıyorsunuz atıyorum gün içinde de. Hani bilgisayarda olursa, bu browser'da olursa birazcık problem olabilir. Bir saniye, yine bir mallık yaptım ben. Evet, o da güzel. O da güzel. F beşe basınca böyle şeyler oluyor. Dungeon Crusher. Bekliyoruz. Şunları bir update edebilsem. Şöyle bakalım, burada herhangi bir şey var mı? Hani artifact olabilir. Mesela artifacts'lerde buy dediğinizde bakın böyle bir artifact sıralaması çıkıyor. İlk tavsiyem şunu alın. Paşa paşa alın bunu. Evet. Ee, bunu aldıktan sonra da birazcık bu arkadaşa yüklenin. Yani D P S'inizi verin. Paşa paşa. Yani buna ruhlarınızı verin. Bu arkadaş e, normalde her ruh size, bu arada çok fazla arttırmıyormuş gibi olacak ama her ruh size e, yüzde on damage sağlar. yüzde on damage'inizi arttırır. Çok büyük bir şey değil bu. Birlikten kuvvet doğar misali, arttıkça güzelleşiyor. Ee, bu baltaya verdiğinizde ya da çekiç balta her nececikse yüzde on beşe çıkıyor. Yani bir buçuk katına çıkıyor. Mesela sizin bin ruhunuz var. Ne yapacak bu? İşte on bin. yüzde on bin demek gömecek. Eğer bütün ruhu şeye verirseniz, bu çekice yüklerseniz bir istiyor her bir şey için. Ne olacak? Ee, on beş bin. yüzde on beş bin gömecek. Yani hesap kitap istiyor birazcık. Kafa istiyor.
Ama işte zaman istiyor. Zaman zaman şunlar doldukça bunları tekrar resetleyebilirsiniz. Hani tekrar bindirebilirsiniz falan ama esas olay dediğim gibi lan bak bir türlü sabredemiyorum, gördünüz mü? Olay bu. Sabır etmeniz lazım. Bakın orada yüz, şunu bir arttırdım mı kolaylaşacak bak. Bir tık kolaylaşacak. İkisi de üç yüz on iki Q istiyor. üç yüz on iki Q verdiğimde kaç bu? Bak tamam, geliyor yavaştan. Bu arada do-, doksana doğru gidiyoruz ama doksana alamayacağız muhtemelen. Lig var, Siege var. Oralara hiç girmiyorum. Orası ileri seviye. Buranın ilerisinde bir seviye. Belki ondan da bahsederiz daha sonra ama hani birazcık hesabın düzgün olup da benim göstermeli şekilde yapmam lazım. Hani telefonda açık oralar. Bayağı bir ilerideyim. Ya bayağı bir ileride değilim esasında. sekiz yüz dokuz level'dayım falan ama düşük oralar. Onu öğreniyorsun yani. Hani burada sadece cebelleşiyorsun. Öbür tarafta en azından yapacağım bir şey var. Hani görev olarak, şu olarak, bu olarak bir şekilde. Bu arada görevi <coughs> biz boşladık ya. Dur. Şu iki yüz yetmiş bire bir çıksın. iki yüz yetmiş bir bu olsun. Bu arada malzeme toplayalım. Bu arada malzemelerin craft'ını nereden öğreneceğiz derseniz Wiki sayfası var. W I K I. Oraya gidin arkadaşlar, öğrenin. Dur, yanlış hareket yaptım. Şöyle yap. Auto'da kalsın. Bunlar kese dursun. üç yüz on ikiye kadar çıksın, yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan görevlere bir bakayım. Yapabileceğim bir şey var mı? Yani şu anda bir klana girmiş değilim. Bir, e, P V P de yapamıyorum. Şu an tıkladığımda bak P V P yok. Var mı? Yok. İlk önce diyor ki bir klana gir diyor. Hani bu arada bunlara girebiliyor muyum ki? Join diyebiliyorum. Allah Allah. Türk dediğimde niye gözükmüyor? Ya da benim Türk klanlarını niye göremiyorum? Allah Allah. Belki de millet telefondan oynuyor. Telefondan telefona, e, bilgisayardan da bilgisayara gözüküyor. Ama yazışmaları falan görebiliyorum. Ve yazabiliyorum. İlginç. Türk dediğimde çılgın yazayım. Çılgın bulamıyor. Bak onlara join diyebiliyorum.
Şurada benim şey var mı? Şu bak mesela benim profile. Mesela buraya giremiyorum. Niye? E, sınır falan da yapmadım ki. Burada bak mesela benim şey, ben buraya giremiyorum. Çok ilginç ya. Bakın orada bazı şeyler açık. Daha düzgün. Level start elli beş falan. P V P'de yüzde doksan kazanmışım. Hele yüz, pardon yüzde doksan beş kazanmışım. doksan maçta. Ah, o kaybettiklerim de acemiliğimdir muhtemelen. Belli yöntemleri var. P V P'de hemen hemen kesin kazanıyorsunuz yani. Açıldı mı şey? üç yüz on iki hala mı bulamadık? Kötü işte. Böyle şeye giriyorsunuz. Döngüye giriyorsunuz. Sıfırlayamıyorum da şu anda. Saçma sapan şeyler. Yok ciddiyim, saçma sapan şeyler. Yani ilk başta ciddi o ilk sıfırlamaya kadar bayağı bir e, meşakkat çekiyorsunuz yani. Hani e, ve de buralarda bekleyelim. Buralarda falan şeyi de kullanamıyorum şu anda. Mesela iki katına mı çıkartsam şeyi? Dur. Baksana adam geçmiyor ki. Şöyle bir şey yapayım. Şunu kullanayım. beş. Şurada şey vardı. Umarım aynen. Bonusu aldık. Bunu da aldık. Bunları ötekinleri yapamam herhalde. Acaba şeyi alır mıyım? Alamam bence. Oh, para akıyor. Tık. Bakın çoğaldı. Boss'a kayayım hadi. Tık. Hadi koçum be. Hah bak ikincisini. Bak orayı geçtiğimizde ötekini alır moda giriyormuşuz. Bak çat çut alıyoruz şimdi. Tabii ne oldu? Yavaşladı. Alamıyoruz şu anda. doksan bire vardık. Neredeyse yüz olacağız. yüz olursak Etelia'nındı herhalde. Ete, Etelia'da mı res-, reset diyorduk? Birinde reset diyebiliyorduk ya. O zaman işte geri dönüp şeyi verip o baltayı alıp baltaya da bütün elimizdekini basarsak, e, olayı tamamlamış oluruz.
Ya olay birazcık bundan kaynaklı yani. Esasında şurayı harcamak istemiyorum ama şöyle bir on bassak iki katına çıksa. Bak bana mısın demedi iki katına çıkartmama rağmen. Ötekinleri beklesem. Bunun muydu şeyi? Bu Succubus. Dur ya şuradan next diyelim mi? Var mı hiç? Harcadık mı lan hepsini? Vallahi hiçbir şey yok. Yani bodos gideceğiz. Yine buralar hızlı gidiyor da şeye denk gelince böyle oluyor. Evet arkadaşlar, hani inşallah hani bakabilirsem bilmiyorum, aklımda oluyor. Herkes de bana bir şey soruyor bununla alakalı girdiğinde. Buraya yönlendiririm, en azından buradan bakarlar. Hani benim dediğim gibi esas telefondakinden kaydedebilsem çok güzel olacak. Niye? Orada harbi harbi kastım. Hani yüksek, en azından başlangıç olarak bayağı bir şey fikir verebilirim. Güzel olurdu. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. İnşallah devam eder. Öyle bir rehber serisi gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Hani en azından başlangıç. Başlangıçta ne yapacağız? Hangi karakterleri alacağız? Başlangıçta işte hangi karakteri alacağız? Arkadaşlar direkt Fer-, Feral Heart'ı alıp başlayacaksınız. Ondan sonra bakacağız. Göreceğiz. Benden şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz be-, beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bir de abone değilseniz abone olun. Aboneyseniz de desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi oyunlar.